Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Çorum Milletvekili Sayın Oğuzhan Kaya konuşacaklar. Süreniz üç dakikadır Sayın Kaya, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, DEM Partisi grubu önerisi üzerine AK Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Gazi Meclisimizi ve bizi ekranları başında izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. DEM Partisi bu önergede bazı seçim bölgelerinde usulsüz seçmen kaydırma, birden fazla sandıkta oy kullandırma, oy pusularının yakılması, kolluk gücüyle oy kullandırma, geçersiz oy sayılarının yüksek, yüksekliği, oy torbalarının Y S K'ya ulaştırılmasının engellenmesi gibi iddialarda bulunmuş ve bu iddialara ilişkin önerge vermiştir. Şimdi birden fazla sandıkta oy kullandırma ile ilgili her siyasi partinin her sandıkta temsilcisi vardır. DEM Partisi'nin de vardır. Buna ilişkin sandık kurullarında varsa tutanakları tutulmuştur, itirazları yapılmıştır. Y S K'da bunlar değerlendirilmiştir. Buna ilişkin somut bir belge ya da ortaya konulan bir delil yoktur. Yine oy pusullarının yakılması, evet oy pusulları yakılmıştır. Halfeti'de, Şanlıurfa Halfeti'de bizde kayıtları var. Oy pusulları yakılmıştır. Biz itiraz ettiğimiz halde Y S K bizim itirazımızı da reddetmiştir. Açık açık AK Parti'ye basılmış mühürlü oy pusulaları yakılmış, gasp edilmiş, ortadadır bu. Yine, yine kolluk gücüyle oy kullandırılması denen olay Türkiye'nin hiçbir tarafında ne basına, ne sandık kurulu başkanlarının tutanaklarına, ne de bu iddia edilen siyasi parti temsilcilerine, müşahitlerin tutanaklarına böyle bir iddiada yansımamıştır. Geçersiz oy pusulalarının yüksekliği, evet AK Parti'nin kaybettiği yerlerde de geçersiz oy pusulalarının yüksekliği vardır. Başka yerlerde de vardır. Bu seçmenin, seçmenin kendi oy kullanırken yaptığı hatalardan kaynaklanabilir ya da başka sebeplerden olabilir. Yine seçmen kaydırma ile ilgili Y S K Ekim ayına kadar seçmenlerin nerede oy kullanacağını Vatandaşlık Nüfus Vatandaşlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından belirlemiş. Ondan sonrasında da yedi on dört Ocak tarihleri arasında sistemi tüm siyasi partiler açmış. Tüm siyasi partiler kimin nerede oy kullanacağını görerek itirazlarını yapmışlardır. Ve itirazlar bağımsız yargı hakimleri tarafından değerlendirilmiş. Bunu bir siyasi parti ya da siyasi parti grupları değil, bağımsız hakimler değerlendirmiştir. Bizim AK Parti olarak yaptığımız itirazların birçoğu da reddolmuştur. Yani sanki seçimleri AK Parti yönetmiş ve AK Parti bundan sorumluymuş gibi bir algı oluşturmanız doğru değildir. Yine biz iki bin yirmi iki yılından bu yana
Bu arkadaşlar, arkadaşlar hatibi dinleyelim.
Ağır bedeller ödemiş bir partiyiz. Biz milletin iradesine saygı gösteriyoruz.
Buyurun.
Kazansak da kaybetsek de millet doğru iradesini ortaya her zaman koymuştur. Biz halktan aldığımız mesajla halka hizmet etmeye devam edeceğiz. Siz seçimi kazanabilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Biz milletimizin her zaman yanında olduk. Bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz. Milletin askerinin, polisinin oy kullanmasına karşı olanlar burada çıkıp onları oy hırsızlığıyla, onları geçersiz oyla suçlamaktadırlar. Bunları da kabul etmiyoruz. Çünkü bu devlet için şehit olan, bu devlet için gazi olan askerler, polisler de bu devlet için görev yaptıkları yerlerde oy kullanmışlar ve kullanacaklardır. Siz bundan ne kadar rahatsız olursanız olun, biz onların oy kullanması yönündeki kanun düzenlemelere dayanarak oylarını
Teşekkürler Sayın Kaya.